Değerli izleyicilerimiz, Belçika, evet Belçika aşılama programını açıkladı. İlk olarak Belçika'da yaşlılar, bakım evinde kalan yaşlılar ve sağlık çalışanlarına bu aşı yapılacak. Ardından değerli izleyicilerimiz tüm altmış beş yaş üzerindeki insanlar, kırk beş altmış beş yaş arasında olan obezite, diyabet, tansiyon, kalp, böbrek, karaciğer, akciğer rahatsızlığı bulunan kronik hastalar daha sonra sıraya girecek ve ardından da tüm ülke isteyenlere bu aşılama yapılacak Belçika'da. Belçika ile ilgili şunu da söyleyelim. Belçika'daki durum, özellikle Brüksel'deki durum çok ağır. Pek çok hastanenin yoğun bakım ünitelerinde artık yer yok ve hastaların bir kısmı Almanya'daki hastanelere gönderiliyor. Yani Belçika sağlık sistemi şu an itibariyle tıkanmış yorumunu yapabiliriz. Çünkü gerçekten çok ciddi sayıda hasta var. Yaklaşık on bir buçuk milyon nüfusu olan Belçika'nın gelinen noktada sağlık sisteminin çökmek üzere olduğu yorumunu yapabiliriz. Değerli izleyicilerimiz, diğer bir önemli Avrupa ülkesi ise Avusturya. Avusturya kitlesel testlere başladı. Test yapıyor. Halk gönüllü olarak tüm eyaletlerde test olmaya başladı. Aslında Avusturya şunu kontrol etmek istiyor. Biliyorsunuz koronavirüs bazı insanlarda hiçbir şekilde bir etki göstermiyor. Ve bunların da ortaya çıkartılması için, yani koronavirüsün yayılımının ortadan kaldırılması için herkese test yapılıyor. Bu çok çok önemli bir adım olarak göze çarpıyor. Hızlı testler on üç Aralık tarihine kadar sürecek ve belirtisi olsun olmasın isteyen herkes hızlı koronavirüs testinden geçecek deniliyor değerli izleyicilerimiz. Başkent Viyana'da üç yerde test merkezi açıldı. Ancak hızlı testler aynı zamanda yoğun tartışmaya da neden oldu. Avusturya'da testlere karşı çıkan uzmanlar bunu siyasi bir eylem olarak görüyor. Hızlı testlerin sadece anı yansıttığına ve yanlış sonuç riskinin çok yüksek olduğuna dikkat çekiyorlar. Avusturya'da Muhafazakar Halk Partisi ve Yeşiller Koalisyon Hükümeti üç hafta boyunca karantina uygulanmasıyla korona vakalarının önemli ölçüde düşmesini sağlamıştı. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu hızlı testlerle ilgili bir konuyu anlatmak istiyorum sizinle. Bakın, bu hızlı testlerden geçtiğimiz günlerde ben de yaptırdım. Ya bu bir parça kan alıyorlar, bir şeyin üzerine damlatıyorlar. İşte onun rengi işte turuncu olursa vesaire olursa işte pozitif deniliyor. Ya da işte başka renk olursa negatif deniliyor. Ben de yaptırdım bundan, bu hızlı testten. Şimdi benim yanımda bulunan arkadaşımın testi negatif çıktı. Evet, negatif çıktı. Benim de negatif çıktı. Ancak bu aynı arkadaşım Bir gün sonra sürüntü testi yaptırdı. Yani o burundan ve boğazdan e, biliyorsunuz e, bir partikül demeyeyim de işte bir numune alınıyor. O testte bir gün sonra ise maalesef pozitif çıktı. Yani bir gün önce yapıyor bu hızlı testten ama bir gün sonrası başka bir sonuç çıkıyor. Bakın bu testle ilgili pek çok şikayet var bu, bu hızlı testlerle ilgili. Burun sürüntüsünden bahsetmiyorum, diğer testten, P C R'dan. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben de şahsen bu hızlı testi deneyimlemiş biri olarak ben de güvenmiyorum. Gelinen noktada mutlak surette bu burundan ya da boğazdan alınan numuneyle yapılan testin daha doğru olduğuna inanıyorum. O nedenle Avusturya'da ya da başka yerlerdeki bu tepkileri de anlayabiliyorum değerli izleyicilerimiz. Çünkü ben daha çok bu işinde ticari olarak çok hızlı bir şekilde piyasaya sürülüp birilerinin parayı kazanması olarak görüyorum bu hızlı testlerin. Bu nedenle hızlı testten ziyade burundan ve boğazdan alınan numunelerle yapılan testin daha doğru olacağına inanıyorum. Bizzat deneyimlemiş birisi olarak bunu söylüyorum değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Hollanda. Hollanda'da işler bir nebze olsun düzeliyor gibi. Bakın, Hollanda dört Ocak iki bin yirmi bir tarihinde aşı uygulamalarına başlayacak. dört Ocak iki bin yirmi bir'de. Pfizer, Moderna, Janssen, AstraZeneca ve diğer aşıların E M A yani Avrupa Birliği'nin aşıya onay veren kurumu tarafından onaylanması halinde Hollanda'da bu aşılar vurulmaya başlanacak. Bununla ilgili olarak da dört Ocak tarihi seçildi. Öncelikli olarak Hollanda'da aşı önceliğini altmış yaş üzeri kişilere ve sağlık çalışanlarına verdi. Yine değerli izleyicilerimiz, bu işle ilgili olarak Hollanda hükümeti yedi yüz milyon euro bir bütçe ayırdı. Hollanda'da elli milyondan fazla dozun hazır olacağı ifade ediliyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Şimdi Hollanda'da maske takma zorunluluğu, on üç yaş üstü herkesin maske takma zorunluluğu getirildi biliyorsunuz. Yapılan son çalışmaya göre pek çok kişinin, çok büyük bir kesimin bu yasağa uyduğu ifade ediliyor. Uymayanlara ise doksan beş euro ceza kesiliyor Hollanda'da.
Değerli izleyicilerimiz, İngiltere, İngiltere biliyorsunuz Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci'nin BioNTech adlı firmasının bulduğu aşıya onay verdi. Ve ilk aşılar da İngiltere'ye ulaştı. yüzde doksan beş etkinlik gösteriyordu. Şimdi İngiltere'de koronavirüse karşı geliştirilen ve yüzde doksan beş etki gösteren bu aşının onaylanması tarihi bir an olarak ifade edildi. Şimdi bununla ilgili olarak bir haber var. Bunu sizinle paylaşacağım. İngiltere Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre aşılama çok hızlı bir şekilde ülkenin tamamında yapılacak. İngiltere'de ilaç ve tedavilere onay veren merci olan İlaç ve Sağlık Bakımları Ürünleri Düzenleme Kurumu Pfizer-BioNTech aşısının acil olarak onaylanması gerektiğine inandıkları için onayladıklarını ifade ediyorlar. Aralık sonuna kadar bir karara varılamayacak eğer biz onaylamasaydık diyorlar. Bakın şunu söylüyor İngiltere. Avrupa Birliği Aralık sonuna kadar bu aşıyı onaylayamaz dedi ama biz dedi hızlı davrandık ve aşıları ülkemize getirttik diyorlar. Bence de İngiltere en doğru olanı yaptı. Avrupa Birliği hala onay verip vermeme konusunda çalışmalarını sürdürürken insanlar ölmeye devam ediyor. Hayatlarını kaybedenler var ama görüyorsunuz İngiltere çok hızlı bir adım attı ve işi neredeyse büyük bir oranda sadece aşılama kaldı, bitirmiş vaziyette. Şimdi aşının gelmesiyle beraber ilk dozların yapılması arasında dört gün geçecek. İngiltere'de on büyük merkezin on beş gün içinde aşı merkezine dönüştürüldüğünü görüyoruz. Yine aynı zamanda İngiltere ordusu da bu aşılamada hükümete, Sağlık Bakanlığı'na yardım ediyor değerli izleyicilerimiz. Evet, bu da İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir haberdi. Yine